Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Çin'den getirmiş olduğum yirmi beş milimetrelik devasa mıknatıs toplara yakından bakacağız. Çin'den alınabilecek çok saçma bir ürünle daha karşınızdayım. Bayağı bir gereksiz ürün. iki buçuk santimetre çapında on tane burada mıknatıs topumuz bulunuyor. Abi bu toplar dünya çapında baya baya satıyor. Niye sattığını anlamadım. Hani insan belki bunu dekorasyon amaçlı kullanır ama bunun bir amacı yok. Alırsın böyle elinde yuvarlarsın, stresini belki alır ama benim en çok hoşuma giden nokta ise şu abi. İşte bu ses bunlardan geliyor. Şöyle göstereceğim. Tutabildim ha. Bir daha yapıyorum. Ben on yaşında filandım. Uzun uzun mıknatıslar vardı. Böyle ikili satıldı bunlar. Bu mıknatısları havaya attığımız zaman aynen bu sesi verirdi. Abi bayağı bildiğin patlamıştı. Ve bu mıknatısları alırken de aslında aklıma onlar geldi. Hatta böyle ses vereceğini kesinlikle düşünmüyordum ama bu mıknatıslar da bu sesi veriyor. Tabii ben bunları bunun için kullanmayacağım. Bunları niçin kullanacağım hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bak şu şekli verdim. Gördünüz. Bunu güzel bir şekilde buraya koyacağım. Şimdi bak bir şey göstereceğim. Umarım oradan çıkacaktır. Ben sistem topluyorum biliyorsunuz dostlar ve baya baya burada vida kaybediyorum. Vidalar her yere gidiyor. Mesela bir laptop açıyorum. Açtıktan sonra bir tane vidasını bulamıyorum abi. İşte bunun için bu mıknatısı kullanacağım. Onu da şöyle yapıyorum ve halen şu anda aktif olarak kullanıyorum. Baya baya bir işime geliyor. Bak gördün mü onu? Bak şimdi izle. Gülme, gülme. Mıknatısın da abi çakmasını <laughs> yaptılar, anlamadım. Abi şunlar düştü. Neden düştü? Çünkü çok hızlı bıraktım. Ya da bilmiyorum artık bizi kazıkladılar mı bilmiyorum ama baya baya aslında tutuyor burada. Şimdi ben bu ürünleri Banggood'dan aldım. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Ucuz değil. altmış lira fiyatı var. Yani on tane iki buçuk santimetre genişliğinde mıknatıs bunlar. Ve gerçekten çok güzel görünüm var. Bunları açıklama kısmındaki Banggood linkinden ulaşabilirsiniz ve bunu alırken de Artı V'yi kullandım. Artı V'de burada beş lira falan bir bonus sağladı bize. Yani ürün elli beş liraya falan geldi. Alışveriş yaptığınız zaman da mutlaka Artı V'yi kullanın ki hani yaptığınız alışverişlerde size geri bonus ödüyor. Bu da aldığınız üründen kar etmenize imkan tanıyor. Niye kullanmayalım? Açıklama kısmında da Artı V linkine ulaşabilirsiniz. Orada Donanım Arşivi takipçilerine ait de bir sayfa açılacak. Eğer oradan üye olursanız Artı V'ye sizin hesabınıza da başlangıçta on liralık da bir bonus eklenecek. Bu bonusları biriktire biriktire otuz lira olduğunda da kendi bankanıza bu parayı çekebiliyorsunuz. Hani daha demin attığım mıknatıslar tutmadı ama gün içinde benim baya baya işime yaradı bunlar. Ve mıknatısları da şöyle yakından göstermek istiyorum. Bak. Gördüğünüz gibi gayet güzel mıknatıslar ve bayağı da kuvvetli çekiyor. Buradaki vidaları görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde vidaları tutuyor. Bu benim baya baya işime yaradı. Ama en çok, en keyif aldığım kısım burası abi. Bak.
Abi ses mükemmel ya. Bir daha. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte kafa dağıtacağımız güzel bir video ile karşınızdaydım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında bütün linklere ulaşabilirsiniz. Bu arada masanızın üzerine böyle dekorasyon amaçlı gerçekten güzel duruyor. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.